Merhaba, ben Örümcek Adam ve Örümcek Adam'ın ve Örümcek Çocuğun maceralarına hoş geldiniz. Woo, evet, bugün Örümcek Çocuk ve ben, evet ben ve ayrıca Şimşek birlikte dev elmas kule şans bloklarına gideceğiz ve onları kıracağız. Hadi bakalım bir örümcek çocuğa bakalım, ne yapıyor örümcek çocuk? Wow, örümcek çocuk ne yapıyorsun burada? Ya Örümcek abi, oyuncaklarımla oynuyorum ya. Uzun zamandır oynamamıştım. Aynen aynen, bayağıdır hep bilgisayardaydın. Neyse, bilgisayarı biraz bırakıp oyuncaklarınla oynamaya başladın artık. Örümcek çocuk, sıkıldın mı ya oyuncaklardan? Aslında pek sıkılmadım ama dışarıya gezmeye gitsek çok iyi oluyor Örümcek abi. Ha, aynen aynen öyle. Doğru söylüyorsun gerçekten, dışarı gezmeye gidelim. Ama ne yapalım örümcek çocuk, ne yapmak istersin? Ee, Örümcek abi şey yapsak olur mu ya böyle? Şans blokları yıkaysak olur mu? Şans bloğu mu? Şans bloğu. <laughs> Şans bloğu benim en sevdiğim şey örümcek çocuk. Ayrıca Şimşek de çok seviyor. Sen de çok seviyorsun değil mi? Aynen Örümcek abi, ben de çok seviyorum şans bloklarını. Gidip şans bloğu yıkayayım. Ha evet evet. Aslında bir şey var. Bu şehrin dışında bir yerde tam böyle dev kule elmas şans blokları var. Hem de elmasların hepsi çok değerli. Oo çok güzel Örümcek abi, çok güzel. Git bir istersen Şimşek'e soy. Aynen aynen, bir Şimşek'e soralım bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, bir de Şimşek'e soralım. Oo Şimşek dostum, bugün nasılsın? İyidir dostum, senden ne haber? Ha benden de iyi dostum. Bugün çok iyi görünüyorsun dostum. Şu lastiklerine bak, harikasın bugün dostum. Aynen aynen, bugün harikayım ve tam hazırım. Ee, bir yere gidecek miyiz örümcek adam? Wow, tabii ki de gideceğiz dostum. Bugün şans blokları kırmaya gideceğiz. Wow, şans bloğu mu? Ben çok severim şans bloklarını. Ee, bu sefer nasıl şans bloğu kıracağız? Aa dostum, bu sefer elmas şans blokları kıracağız. Elmas. Zenginliğimizi göstereceğiz dostum. Zengin şans blokları. Oo dostum çok iyi, çok iyi. Demek ki elmas şans blokları ha. Ben çok seviyorum şans blokları. Örümcek çocuğa söyledin değil mi? Aynen aynen, ona söyledim zaten. Hep beraber gideceğiz Şimşek. Ee, sen de geleceksin değil mi Şimşek? Aynen dostum, ben sizi götüreceğim. Hadi bakalım hazırlanın, ben buradayım. Tamam dostum, hadi bakalım, ben söyleyeyim hemen örümcek çocuğa. Ha örümcek çocuk, örümcek çocuk. Şimşek izin verdi, gidiyoruz, hadi hazırlan bakalım. Ya çok güzel Örümcek abi, ben hazırlanıyorum, sen de hazırlan, yanına bir şeyler al, bıçak kılıç mılıç al ki yanına, hani orada kapışacaksın ya, canavarlar falan olabilir. Aynen dostum, orada canavarlar olacak. O yüzden ben de gidip hemen şöyle bir kılıcımı alayım. Şöyle hemen şunları alayım. Wow, hepsini hazırladım dostum örümcek çocuk. Çok hızlı hazırlandım bu sefer. Bugün çok hızlıyım dostum. Hiç oyalanmıyorum örümcek çocuk, sen de hazırsın değil mi? Aynen, zaten ben yayıma bir şey almayacağım. Bana olmuyor hiçbir kıyafet ya. <laughs> Aynen örümcek çocuk. Neyse hadi gel gidelim istersen, hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım örümcek çocuk, gel bakalım. Takip et beni. Wow, Şimşek abinle de uzun zamandır görüşmüyordu örümcek çocuk. Gel bakalım Şimşek'le konuş. Şimşek dostum, örümcek çocuğu nasıl buldun? Oo dostum, örümcek çocuk gerçekten bayağı büyümüş. Bir de şans bloklarını çok seviyor değil mi örümcek çocuk? Ha örümcek çocuk, şans bloklarını seviyorsun değil mi? Aynen, ben çok seviyorum şans bloklarını. Hem Şimşek abim de seviyor, onu çok seviyorum. Ha bak duydun mu Şimşek, örümcek çocuk da seni çok seviyormuş. Aha dostum dostum teşekkür ederim, teşekkür ederim. Biliyorum biliyorum zaten hepiniz beni çok seviyorsunuz. Ben de sizi çok seviyorum. Aynen dostum, hadi bakalım. Örümcek çocuk hadi gel gidelim bakalım. Hadi atla bakalım arabaya. Ha geliyorum Örümcek abi.
Hadi bakalım dostum Şimşek bas bakalım. Basıyorum dostum, bu benim bütün hızımı veriyorum şu anda, hadi bakalım. Aa dostum burası kapalı galiba, bu ne böyle? Aa dostum bakalım bakalım, örümcek çocuk indi mi aşağı? Aa örümcek çocuk da hemen arabadan inmiş. Hemen in bakalım dostum. Ya dostum bu ne böyle, kapalı burası ya. Buraya nasıl gireceğiz? Ah giremiyoruz. Aa burada biri var. Örümcek çocuk. Örümcek çocuk gel bakalım yanıma. Gel bakalım örümcek çocuk. Bu adam da kim böyle ya? Neymiş bu? Şans bloğu koruyucusu. Wow! Siz şans bloğu koruyucusu musunuz?
Evet evet, ben şans bloğu koruyucusuyum. Şans bloklarını korumakla görevliyim.
Wow, demek şans bloklarını korumakla görevlisin ha? Ama daha önceki şans bloklarında böyle bir şey yoktu. Neden bunda var?
Ee dostum, çünkü bu elmas.
Aa haklı. Evet örümcek çocuk baksana şu şans bloklarının hepsi elmas. Aynen örümcek abi, hepsi elmas ve çok değerli galiba. Aynen aynen, bayağı değerli. O yüzden koruyorlar herhalde. Aa dostum ama ben örümcek adamım yani. Herkesin iyiliğini isterim. Şehri ben kurtarırım, biliyorsundur.
Evet evet biliyorum. O yüzden size bunun kapılarını açacağım.
Wow yuppi wow. Evet örümcek çocuk burasını açacakmış, biz de eğlenebileceğiz. Oley oley, çok güzel oldu, çok güzel. Tamam dostum hadi bakalım. Açacaksın herhalde, hadi bakalım aç.
Tamam dostum, açıyorum.
Oh hadi gel bakalım örümcek çocuk, biz uzaktan izleyelim şunu. Gel bakalım örümcek çocuk adamla dönüştürsün. Aa örümcek çocuk şunu gördün mü? Vay örümcek abi çok havalı ya, çok havalı oldu, şuna bakar mısın? Aynen dostum, full elmas. <laughs> Şans bloğu koruyucusu, sana çok teşekkür ediyoruz dostum, bize bu şans bloklarını verdiğin için.
Bir şey değil, bir şey değil. Sen, sen insanları kurtarıyorsun. Bunu hak ettin.
Aynen hadi gel bakalım örümcek çocuk, gel bakalım örümcek çocuk. Aa, ama örümcek çocuk senin burada durman lazım çünkü bu bloklar biliyorsun patlayabiliyor. Aynen aynen örümcek abi, biliyorum biliyorum, o yüzden ben burada bekleyeceğim, sen başla bakalım. Tamam dostum başlayayım. Evet arkadaşlar başlıyoruz ama öncelikle bir Şimşek'e konu söyleyelim bakalım. Şimşek başlıyorum dostum, hazırım ben. Oo dostum bol şans bol şans, umarım fazla patlamazsın. <laughs> Dostum umarım fazla patlamam, doğru söylüyorsun. Ben o zaman bunlara başlayacak, hadi bakalım. Hadi örümcek çocuk Şimşek görüşürüz. Görüşürüz hadi bakalım. Hadi örümcek abi güzel şeyler bu, zengin olalım. Aynen aynen zengin olacağız. Zaten tepesinde arkadaşlar zenginlik şeyleri var. Çok güzel şeyler varmış. O hemen açalım bakalım. Aa bir tane canavar çıktı. Bunlarla uğraşmayayım bakalım. Devam edelim şöyle kırmaya. O bizi ateş edecek mi acaba? Aa, aa lav düşüyor, lav düşüyor. Şöyle hemen kıralım. Şurayı hemen kıralım. Aa, aa örümcek çocuk daha başında öldüm ya. Eee işte ben sana demiştim dikkatli ol diye, değil mi? Ama iki tane açtım, ikisi şanssız çıktı. Ya şans bloğu koruyucusu hepsi şanslı çıkıyor bunların ya. Eee dostum ee, çıkabilir yani, çıkabilir. Aa, aa biri bana şey diyor. Ah ben şunu bir öldüreyim geleyim. Aa geber geber geber, evet o iskeleti öldürdüm, o iskeleti öldürdüm. Şans bloğu koruyucusu hep bunlardan şanssız şey çıkıyor ya.
Dostum o senin şansın yani, aslında aralarında kesinlikle iyileri de var.
Ha tamam bakalım, hadi kırmaya devam ediyorum ben de. Ah be. Şöyle kırmaya devam edelim bakalım. Oo pasta çıktı, pasta. Oh bu ne böyle? Kahraman şey tavşan şey canavar tavşan geliyor. Aa ondan kaçacağım. Her neyse arkadaşlar tavşan gitti, şimdi ben buraya pasta koyacağım. Aa yiyemiyorum çünkü aç değilmişim. Neyse az sonra acıkırsam o pastayı yerim. Hadi bakalım kırmaya devam edelim. Ya yine şanssız çıktı, yeter artık. Aa bir de Bob çıktı. Bu ne böyle? Benim gücüm bunları kesmeye yetmiyor ki. Aa, her şeyden bir şanssızlık çıkıyor. Yeter artık ya.
Ne oldu? Yine bir şeyler oluyor. Vallahi billahi bir şanslı blok gelmedi ya. Bak yine bu sefer de Creeper geldi. Şu Creeper'ı öldüreyim, patlamasın. Veya patlarsa benden uzakta patlasın. Ah, patlayacak. Patlamadı. Aa, onu öldürdüm. <laughs> Onu hakladım. Şöyle devam edelim bakalım. Oo, bir sürü obsidyen çıktı. Oo, zırh zırh zırh. Evet, bunları istiyordum. Şu zırhları giyelim bakalım. Wow, ben örümcek adam, bakın zırhlıyım. <laughs> Evet, artık daha zor öleceğiz. Aa, bir sürü dost çıktı. Bunlar artık benim mi? Bakayım. Gelin bakalım arkamdan. Evet evet, geliyorlar. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım. Wow, bir sürü kurtum oldu. Bir sürü kurtum oldu. Şunu da alacağım. Sen de benim dostumsun. Sen de benim dostumsun. Gelin bakalım. Şöyle gelin bir slime keselim. Wow, arkamdan takip ediyor benim köpeklerim. Gelin bakalım köpekler. Gelin bakalım dostlarım. Evet, şunları bir öldürelim bakalım. Bir tane vuracağım şuna. Bakalım saldırıyorlar mı? Evet, şu an saldırıyorlar şu anda. <laughs> Benim benim dostlarım onlara saldırıyor. Evet. Dağılın bakalım, saldırın. Oo, onu öldürdüler. Şuna da saldırın bakalım. Şuna da saldırın. Ona da saldırın. <laughs> Evet, o her şeyi onlar yapıyor. Benim bir şey yapmama gerek kalmadı. Şunlara da vuralım şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz kırmaya. Dostlarımız da yanımda bu sefer. Daha güçlüyüz. Hadi bakalım, saldırın şu, saldırın şu adama. Saldırın şu adama. <laughs> Bob, Bob ne oldu Bob? Aa, vurma Bob. Oha. Oo, Bob bize fena vuruyormuş. Ama Bob'u öldürür şimdi bizim kurtlarımızı. Vurun bakalım. Vurun vurun vurun. Vurun, parçalayın onu, parçalayın. Ah, işte böyle, işte böyle. <laughs> Bob öldü arkadaşlar. Bob öldü. Evet, kurtlarım öldürdü. Aa, af, aferin size. Aferin aferin. Çok iyisiniz kurtçuklar. Hadi bakalım. Sizi çok seviyorum. Dostlarımsınız benim. O Bob'u öldürdünüz. Aa, bir sürü iksir çıktı. Aa, şu iksirleri bir deneyelim bakalım. Hangisi şanssız? Aa, bunlar şanssızmış. Şanslı iksirlerden şöyle deneyelim. Bakalım şanslı iksirlerin içinden neler çıkacak? Bugün ne kadar şanslıyız. Atıyorum bakalım. Hop. Tavşanlar çıktı. Zıplaya, zıplama özelliği geldi mi acaba? Gelmedi. Hadi bakalım şuna da. Aa, bir sürü iksir. Ne oldu bu iksirlere? Gitti bu iksirler. Aa, şey çıktı aslında, şunu alabilir miyim? Ya da neyse. Boş verin. Gelin bakalım köpekler. Aa, şu iks, kötü iksirleri de aldık ama olsun neyse. Oo, şunlara bakın. Wow! Altın elma çıktı. Canımı arttırıyor bu. Şundan yiyeyim mi bir tane? Canım da hemen şu an dolsun bakalım. Açtım hem de. Oo, cana bakın arkadaşlar, nasıl artıyor canım. Bir de şundan alalım. Şu e, artık şuna ihtiyacım yok. Daha iyisi var. Şuna bakar mısınız? Özelliklere bakın. Oo, çok güzel özellikler var. Hem de tekte kırabiliyorum artık. Hızlı bir şekilde böyle blokları kırabiliyorum. Şöyle kıralım mı arkadaşlar hızlı hızlı? Ah, bir şey diyor. Patates geldi. <laughs> Ah, Bob. Bob yürü git bakalım. Bu dev Bob arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Devasa yaratık. Yine o köpekler bana saldırıyorlar. Daha saldırın bakalım. Saldırın bakalım. Aa, boyları yetmiyor ki. Neyse neyse, o bize saldırmıyor zaten. O biraz şey, saldırgan değil. Aa, yine çıktı. Bu ne böyle, her yerden çıkıyor. Şunlardan biraz daha kırmaya devam edelim bakalım arkadaşlar. Wow, zengin olduk. Woo! Bir sürü elmas çıktı. sekiz tane, on beş tane. Üü, çok güzel. Kırmaya devam edelim bakalım ne çıkacak. Ay, elma çıktı. Elmaları alalım. Elmaya ihtiyacımız olabilir. Yemek sonuçta yani. Şöyle kırmaya devam edelim. Aa, bir şey geliyor. Şuna çıkacağım.
Aa, ölmedik arkadaşlar. Huu, ölmedik çünkü. Çünkü neyimiz vardı çünkü. Evet, çünkü elmamız vardı. Altın elma yediğimiz için ölmedik. Her tarafta yemek yiyecek bir şeyler var. Oh, bir şeyler oluyor. Bir dakika. Oha, zırh çıktı. Şu zırhı giyelim hemen. Nerede? Şunu atalım. Onun yerine şunu giyelim arkadaşlar. Wow, artık elmas zırhım var. Hadi bakalım. Şunlar ya, şunlardan bir kurtulayım ya. Evet arkadaşlar, devasa yaratıklardan kurtuldum. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım. Oo, ender incisi çıktı. Şu ender incilerini almak istiyorum. Ah, durun bir dakika. Ben şöyle bir envanterimi boşaltıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, envanterimi boşalttım. Bakın şuraya koydum hepsini. Wow, bir sürü şeyimiz olmuş. Şunlara bakın, sütümüz, lavımız falan var. Lavı aslında yanımıza alabiliriz. Elmayı da yanımıza alalım bakalım. Devam edelim. Aa, burada da bir tane şey varmış. Elmas bot. Şu elmas botu giyeyim bakalım. Şunu çıkartalım. Elmas botumuzu giyelim. Şunu atalım, bir de şunu atalım. Bunlara artık ihtiyacımız yok. Artık elmas şeyler kullanıyoruz. Şuraya bir yere ender incilerimiz düşmüştü. Şu ender incilerini bir alalım bakalım. Wow, artık ender incimiz var. Hem de on tane ender incimiz var. Şunlardan deneyelim mi bir tane? Şöyle zıplayalım mı? Örümcek çocuğun oraya gidelim bakalım. Örümcek çocuğun oraya zıpladım. Hop. Woo! Bayağı da geri gittim. Örümcek çocuk nasıl ışınlandım ama. Vay, çok havalı bu, çok havalı. Hadi bakayım abi, devam et. Devam ediyorum zaten, hadi bakalım. O çok güzel arkadaşlar, şunlara bakın. Şuradan kırmaya devam edelim. Of. Oo, süper bir kılıç çıktı. Bir dakika, o kılıcı almam gerekiyor. Vay, bu kılıç acaba ne işe yarıyor? Bir şeyi öldürelim mi şöyle? Şurada zehirli atlar var. Şu zehirli atlara bir saldıralım bakalım. Yürü git at. Ah, seni öldürmek istiyorum. Sen bana saldırmıştın çünkü, hatırlıyorum. Hadi gelin bakalım, hadi gelin bakalım. Dostlarım gelin. Aa, bir şeyler çıkıyor. Bu ne böyle? Aa, güzel şeyler çıktı. Aa, iksir çıktı, iksir. İksirleri alalım. Yine doldu envanterim ya. Her yerim dolu, her yerim dolu. Şu okları atacağım, zaten kullanmıyorum. İksir kul-, iksirleri atalım bakalım neler çıkacak. Wow, iksirlerden bir şeyler çıktı ama şu anda göremiyorum. Sis bombası atıldı. Neyse neyse, güzel bir şey. Evet, çıkmamış. Hepsi kitap zaten. <laughs> Dur, şunlardan kırmaya devam edelim. Aa, bir sürü. Huu, zengin olduk, zengin olduk. Şunları atalım, şunları atalım. Bunlara ihtiyacım yok. Tamam, bunları attım. Şimdi devam edelim. Elmas blok da çıkmış. Şu elmas bloğu da alayım. Tamam, güzel. Devam ediyoruz. Aa, bir tane sandık çıktı. Bakalım ne çıkacak içinden. Aa, pek bir şey çıkmadı. Şimdi devam edelim. O sefer elimizle kırma kırmaya devam edelim. Evet. Şöyle kırmaya devam edelim bakalım. Aa, oley. Yine zengin olduk. Woo! Envanterimizde yer var mı? Var var var. Aldık hepsini. Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman biraz yukarı çıkalım ya. Şu sandıktan birkaç blok alıp geleyim. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradan alalım bloklarımızı. Aa, toprak. Şu başka toprak alsam mı? Şöyle biraz daha alayım. Şimdi yukarı çıkmaya başlıyoruz arkadaşlar yavaştan, hadi bakalım. Herhalde zıplayamayacak buraya kadar. Şuradan kırmaya devam edelim. Güzel bakalım, güzel bir şey mi çıktı? Şuna bakalım içine. Uuu, altın elma, hem de parlayan altın elmadan. Şu parlayan altın elmadan yiyelim bakalım. Canımızı bu çok fena arttırıyor. Wow, canımıza bakın, çok iyi. Aa, yine bu dev çıktı. Dev çıktı. Devi hiç sevmiyorum ya. Bu devi hiç sevmiyorum. Ah, bomba. Aa, kaç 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 kaç. Woo!
<laughs> Çok büyük bir patlama oldu. Neyse devam edelim bakalım. Bloğumuz var daha fazla. Devam edelim şöyle. Evet arkadaşlar, zirveye yaklaştık. Bakın aşağısı ne kadar yüksek. Şuradan devam ediyoruz. Umarım patlamaz. Aa, bir sürü yarasa çıktı. Bunlar ne böyle? Gidin yarasalar, gidin. Ah, beni aşağı düşürdü. <laughs> Evet arkadaşlar, sonuna çok yaklaştık. Bakın ne kadar yüksekteyiz. Şöyle sondan kırmaya başlayalım bakalım. Oha, yine bir şey geliyor. Oha, T N T'ler çıktı ama patlamadık. İyi ki patlamadık. Umarım patlamayız. Ah, bu ne böyle? Ah, boğulacağım. Boğulacağım. Şurada şurayı kıralım. Gel bakalım. Ah, bu kazma da bayağı güçlü ama bakalım kırabilecek miyiz arkadaşlar? Ah, kırdım arkadaşlar. Woo! Oh! Oh, çok az kaldı. Neyse ki ender gözümüz var. Oraya zıplayabileceğiz değil mi? Hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Nasıl ama, nasıl ışınlandık? Devam edelim bakalım kırmaya. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Aa, içine bir şey atlıyor. Şöyle zıplayıp atsam acaba atabilir miyim? Şöyle attım bakalım içine bir şey. Attım. Ne geldi? Evet arkadaşlar, bir şey gelmiş ama bir elma gelmiş. <laughs> Neyse sıkıntı değil. Bunları kırmaya devam ediyoruz. Aa, bir sürü at çıktı. Şunu da kıralım bakalım ne çıkacak. Aa, değişik değişik bir sürü şey çıkıyor. Aa, T N T. Dur bakalım şuradan aa, patlamaz mıyız? Ah, kurtulduk arkadaşlar, kurtulduk. Oo, örümcek çocuk oraya oraya bile gelmiş. Oo, orada elmaslar var, onları da alacağız. Umarım patlamaz, artık sonuna geldik. Ah, bir şey oldu. Aa, kendimi yukarı ışınladım bunu, bunu, bunu kullanarak. <laughs> Neyse neyse. Tamam. Oo, sonuna geldik arkadaşlar. Evet, en şanslı yere geldik. Evet arkadaşlar, envanterimi boşalttım. Gereksiz eşyaları şuraya attım ve şimdi buradaki en şanslı blokları kıracağız. Hadi bakalım, başlıyorum ilkinden. Ne çıkacak? Oo, güzel bir olta çıktı. Bir tane şey çıktı değişik. Oo, çok güzel eşyalar çıktı. Aşağı düşecek ama buradan düş gelenler galiba. Neyse. Aa, içine, içine bir tane at diyor, bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Aa, güzel bir şey geldi. Wow, yine elmas, yine elmas. Gelin bakalım elmaslar, gelin bakalım. İki tane süper sandık var. Aa, şurada bir tane daha blok varmış. Şunu da açalım. Aa, oradan da şey güzel şeyler çıktı. Wow, wow. Arkadaşlar zengin olduk. Aman onunla uğraşmayacağım arkadaşlar. Sandıkların içinde elmas çıktı. Hem de altmış dört altmış dört. Şundan şunu açalım arkadaşlar bakalım. Wow, zümrüt, altın külçesi, zengin olduk. Neyse dur, şimşek örümceğin yanına gelelim bakalım. Şuradan aşağı atlayalım arkadaşlar bir tane. Hoppa. Buradan buraya atlayalım. Buradan da hop buraya atlayalım. Wow. Örümcek çocuk, ben bir daha atlayacağım. Hop. <laughs> Örümcek çocuk, nasıl, beğendin mi dostum? Çok beğendim Örümcek abi, çok güzel şeyler bulmuşsun. Zümrüt, her şey var. Altın da var dostum. Bak altın elma falan bunlardan da var. Şu altın elmalara bak. Yiyeceğim, hem de ışınlanabiliyorum da bakın. Hop oradan oraya ışınlandım. Oradan da oraya ışınlandım. Woo! Tamam Örümcek abi, bölümü bitireyim. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de abone ol değilseniz abone olun. Abone olmayı unutmasınlar. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hoşçakalın.